Orada bak, kapının orada anneciğim.
Aynen.
Gördün mü? Ay küçücük.
Hı hı. Aynen.
O zarar vermez bize değil mi?
Evet.
Herkese merhaba. Ben de oynayabilir miyim sizle? Fatma, Hulusi ne yapıyorsunuz?
Anne, anne.
Efendim?
Körebe oynayabilir miyim?
Tamam, oynayabilirsiniz. Kime bir olacak?
Anne sen oynayacak mısın? Taş, kağıt, makas.
Tamam, kes. Hadi gözünü bağla Hulusi ablanın. Dur ben bağlayayım. Tamam, hazır mısın? Hadi başlayın o zaman. Fatma nereye gidiyorsun? Hulusi burada.
Anne nerede?
Dön arkana. Yürü yürü yürü.
Ben koltuktayım.
Sese gel anneciğim, sese gel. Fatma. Fatma.
Aa!
Buraya gel. Hadi hızlı ol biraz. Yakaladın mı?
Evet. Yakaladım.
Sıra Hulusi'de o zaman. Hadi Hulusi sende sıra.
Ya anne ben gözü ben yakalamam. Anne gözünü açıyor.
Hulusi açmayacaksın, tamam mı? Hadi başlayın çocuklar. Hulusi koş Hulusi.
Yakaladıktayım.
Hulusi hadi yakala ablayı. Hadi bak Hulusi, yakala Hulusi. Gel, çıkmak yok, gel. Buraya gel.
Anne kaldı.
Gel. Koş Hulusi, koş koş koş.
Anne Hulusi bakıyor alttan.
Hulusi bakma anneciğim.
Anne bak haksızlık.
Gel tamam, gel ortaya gelin hadi. Ortaya gel.
Yakaladım.
Tamam yakaladı, bitti. Aa, Hulusi Fatma, bir ses duydunuz mu? Hii, bir ses geliyor.
Evet. Siren kafa.
Hii, Siren kafanın sesine benziyor değil mi?
Ah. Evet.
Aa, nereden geliyor ya? Kapıdan geliyor herhalde.
Evet siren kafa gibi.
Ay çok korkuyorum.
Anne bu kapıdan geliyor.
Yok, oradan gelmiyor. İçeri girmiş anneciğim, buradan geliyor. Gel.
Anne bebek siren kafa sesine benziyor.
Evet yaklaşıyor. Sesi de yaklaşıyor çocuklar.
<laughs> Küçük siren kafa.
Geldi. Orada bak, kapının orada anneciğim.
Aynen.
Gördün mü? Ay küçücük.
Hı hı. Aynen.
O zarar vermez bize değil mi?
Evet.
Herkese merhaba. Ben de oynayabilir miyim sizle? Ay çocuklar oynayabilir mi sizle? Oynamak istiyor. İstiyor musunuz oynamak? Korkarsanız
Korkmayın.
sizinle oynamak istiyormuş.
Anne büyürse.
Ben de sizinle oynamak istiyorum. Oynayabilir miyim?
Oynayabilirsin.
Lütfen.
Oynayabilirsin.
Tamam hadi oynayın o zaman.
Gel.
Aa küçücük değil mi Siren kafa? Annesi gelmesin.
Ama oynarken bizi sever belki.
Annesi gelirse hemen yollayalım, tamam mı?
Hadi sıra kimdeydi?
Ee, Hulusi beni yakalamıştı.
Evet sıra Fatma'da. Fatma hadi sıra sende.
Siren kafa.
Bebek siren kafa kovalayacak şimdi sizi.
Hani yoksa bunu mu bağlayalım?
Hadi gözüne bağla onu. Orada sizi bekliyor oynamak için.
Tamam. Bağlayayım ben.
Ben gözümü bağlamak istemiyorum. Ben böyle oynamak istiyorum. Olmaz mı arkadaşlar?
Olur.
Fatma gözünü bağlamayın. Korkuyormuş anneciğim. Başladı. Hadi. Geliyor size geliyor.
Hulusi geliyor.
Size doğru geliyor.
<laughs>
Sizi yakalayacak geldi yanınıza. Geçin öbür kanepeye geçin. Karşıya geçin çocuklar. Karşıya geçin. Geliyor size doğru geliyor. Durun çocuklar sizi yakalayacağım. Durun durun. Aa, geliyor kaçın anneciğim.
Anne anne.
Çabuk çabuk kaçın. Çık. Hulusi orada. Orada Hulusi.
Koltuğun üstünden mi?
Anneciğim sana doğru gel. Ay düştün.
<laughs>
Gel yanıma gel anneciğim. Gel gel buraya gel.
Bebek beni yakalıyor.
Bebek siren kafa yakalayamaz çocukları. Aa, orada yanınıza geliyor çocuklar. Hadi kovalayın. Hadi.
Ay ben gibi.
Ben sizinle oynamak istemiyorum. Siz mıcıkçılık yapıyorsunuz.
Tamam tamam özür dileriz.
Oynamak istemiyorum sizle. Ben gidiyorum.
Özür dileriz.
Annemi çağıracağım şimdi. Görürsünüz gününüzü.
Özür dileriz tamam. Güzel oyun oynayalım o zaman.
Çocuklar sinirlendirdiniz ya. Annesini çağırırsa ne yapacağız şimdi? Şimdi çağırıyorum annemi. Size göstereceğim gününüzü.
Hayır çağırma. Küseriz bak seninle.
Tamam çağırma siren kafa bebek. Çağırma tamam. Bunlar oynuyor seninle ama.
Güzel oyun oynayalım tamam mı o zaman?
Ne istiyorsun bebek siren kafa? Neyi oynamak istiyorsun? Bilmiyorum. Her oyunu oynayabilirim. İstemiyorum. Ben gidiyorum. Size küstüm.
Ya.
Gitsin tamam ya. Annesini falan çağırırsa korkarız şimdi. Değil mi? Hadi bay bay yapın arkadaşınıza.
Bye bye.